Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. İsrail'den Filistin için yeni alçak plan. Çin ve Hindistan dahil beş ülkeden seksen bir bin kişi. İsrail'in Gazze'ye saldırısı iki bin yirmi dörtte de sürerken bu saldırıların Lübnan ve Kızıldeniz için yarattığı tehditler de büyüyecek. Gazze'deki Sağlık Bakanlığı, İsrail ordusunun düzenlediği saldırılarda öldürülenlerin sayısı son yirmi dört saatte yüz elli altı artarak yirmi bir bin dokuz yüz yetmiş sekize, yaralı sayısı elli yedi bin altı yüz doksan yediye yükseldi. Enkaz altında binlerce ölü olduğu bildirilirken, halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapı tahrip ediliyor. Kassam karada işgal güçlerine ciddi kayıplar verdirse de geriye Gazze'de büyük bir yıkım kalıyor. İsrail'in ülkede çalışan Filistinli iş gücünü dünyanın çeşitli ülkelerinden getireceği yabancı işçilerle değiştirmeyi planladığı bildirildi. İsrail Devlet Televizyonu Kan'ın haberine göre, hükümete bağlı İsrail Sivil Denetim Merkezi, İsrail'de çalışan Filistinli işçilerin yabancı işçilerle değiştirilmesini amaçlayan planı hazırladı. İsrail'in Filistinli işçilere bağımlılığının azaltılmasını hedefleyen bu planın, gelecek iki hafta içinde Ekonomi Bakanlar Konseyi'ne sunulacağı kaydedildi. Haberde, planın Maliye Bakanı Bezalel Smotrich tarafından onaylandığı, daha sonra da yabancı işçi kotalarının artırılmasının onaylanacağı ifade edildi. Plan ilk aşamada, Sri Lanka'dan yirmi beş bin, Çin'den yirmi bin, Hindistan'dan on yedi bin, Tayland'dan on üç bin ve Moldova'dan altı bin işçinin getirilmesini içeriyor. Maliye, İçişleri ve Çalışma Bakanlıklarının işbirliğiyle hazırlanan bu planın uygulanması için ülkelerle anlaşmaların yapılması gerekiyor. Tel Aviv yönetiminin dünyanın çeşitli ülkelerinden yabancı işçiler getirme planının önümüzdeki dönemde, hatta Gazze Savaşı'ndan sonra da uygulanması bekleniyor. İsrail'deki farklı kentler ile işgal altındaki Batı Şeria ve Kudüs'teki Yahudi yerleşim yerlerinde yaklaşık yüz seksen bin Filistinli işçi inşaat, tarım, gıda, hizmet gibi çeşitli sektörlerde çalışıyor. Filistin'in işçi sendikaları verilerine göre ise bu sayı iki yüz bini geçiyor. Ancak İsrail, abluka altındaki Gazze şeridine saldırıları başlattığı yedi Ekim'den sonra işgal altındaki Batı Şeria'dan on binlerce Filistinli işçinin girişini durdurdu. İsrail'deki işlerine gidişleri engellenen Batı Şeria'daki Filistinlilerin yalnızca bazıları tarım ve gıda sektöründeki işlerine devam edebiliyor. İsrail'deki Filistinli işçilerin üçte ikilik çoğunluğu inşaat sektöründe çalışırken ardından sanayi, ticaret, gıda ve otelcilik sektörleri geliyor. Normal şartlarda Batı Şeria ve Gazze'de işsiz sayısı iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde üç yüz altmış dokuz binken, İsrail'deki işlerine dönemeyen Filistinliler eklenince bu sayı beş yüz kırk yedi bine yükseldi.
İsrail Milli Güvenlik Konseyi'ne göre iş piyasası dokuz bin beş yüzü tarım sektöründe olmak üzere yirmi sekiz binden fazla işçiye acilen ihtiyaç duyuyor. İsrail'de çalışan Filistinli işçilerin ücretlerinin toplamı aylık bir nokta üç milyar şekeli dört yüz on yedi milyon dolar buluyor. Ve bu işçiler Filistin piyasasının en önemli mali kaynaklarını oluşturuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.